Elde edebilirsin diyorsa evet mümkün. Ama ne olur sizden ricam şu. Ne kadar ön yargınız varsa sanal bir çöp kutusuna koyun. Eğer ön yargılarınızla beni dinlerseniz belki güzel bir gün geçireceksiniz. Belki Adana'daki az önce anlattığım amcanın hikayesini yaşayacaksınız ve buradan ayrılacaksınız. Ama ön yargısız dinlerseniz belki de tertemiz bir sayfa açacaksınız. Ben şunu biliyorum. Bu salona nasıl geldiğinizi bilmiyorum. Ama bu salondan nasıl çıkacağınızı adım gibi biliyorum. Oradan içinizden bazıları diyebilir. Adamdaki egoya bak. Buraya nasıl geldiğimizi bilmiyormuş ama buradan nasıl çıkacağımızı biliyormuş. Bak bak egoya diyor bak. Bence sen egolusun. Niye? Bir dur cümlem bitsin ya. Buraya nasıl geldim bilmiyorum. Nasıl çıkacağını biliyorum dedim. Niye mi? Abi ne bileyim nasıl geldin ama nasıl çıkacağını biliyorum. O da ne? Ya evet diyeceksin ya hayır. Başka cevabı var mı? Başka cevabı var mı? Benim bildiğim tek şey bu. Ya evetsin ya hayır. O yüzden de kendimi pek kasmayacağım. Ben rahat rahat anlatacağım. Belki kiminize böyle saplayacağım, yollayacağım. Kimileriniz kafalarınıza taş yiyecek. Kimileri benden gıcık alacak. Çünkü genelde zenginlerden gıcık aldık. Ben de geçmişte öyleydim. Zenginleri sevmezdim. Onlara pis et derdim. Niye siz zengin misiniz? Ben zengin değilim. Ben milyonerim. 30 yaşında oldum hem de. Eğer bunu dinleme gereği duyarsan bu bilgiyi, şu anda beni ne olur dikkatle dinle. Eğer bu anekdot seni ilgilendiriyorsa. Rakamın büyüklüğü değil. Bir üstad soruyor bir gün. Diyor ki para her şey midir? Sizce? Her şey değildir ama her şeydir. İnce bir çizgide. Her şey değil ama her şeydir. Çok ince bir çizgide. Para için her şeyi yaparım diyen adamdan korkun. Korkun. Para her şey değil ama ince bir çizgide her şeydir. Yeni bir dizi başladı, Babil. İzlediniz mi? Veya duydunuz mu? Babil. Halit Ergenç, Ozan Güven, Aslı Enver oynuyor. Helal olsun diyorum sonunda medyada insanlarımız kandırılmasın diye filmlerine, dizilerine konu yapmaya başladılar. Neyi? Tosunları. Biz tosun değiliz onu söyleyeyim. Tosuncukta aramıyoruz, bilginiz olsun. O dizinin de konusu bu. En son Tosun'un tosuncuklara yaptıklarını anlatıyor dizi. Yani konu şu aslında. Size soruyorum. Sizce sorun tosunlarda mı tosuncuklarda mı? Heh. Kimde sizce? Belki burada bile tosuncuk var, bilmiyorum. O mavi yumurtayı almış tosuncuklar. Belki var salonda. Olabilir. Ama sorun tosunlarda değil biliyor musunuz? Tosuncuklarda. Çünkü o tosuncuklar kolay parayı aramayı bırakmadıkları sürece, çalışmadan, emek harcamadan, gerçek bir ticaret yapmadan para kazanmayı aramadıkları sürece onları kandıran tosuncuk çok olacak. Sorun tosunlarda değil, tosuncuklarda.
Bir şey istiyorsanız bedel ödenmesi gerektiğini öğrenmeniz lazım. Ama bir şeyden kastım büyük bir şey. Şimdi o amca şunu demişti. Dedim ya ben biraz bana soytarılık kaldı diye. Önde amca oturuyor. Adana'dayız. Birinci seminere gittim böyle, hani hatırladığım kadarıyla. İlk seminer belki 10. seminer ama hani lafın gelişi birinci seminer. Amca baktım önde nasıl mutlu böyle falan filan. Abi başka bir seminere gittim yine Adana'da Sürmeli Oteli'nde. Amca yine gülüyor. Bir daha gittim yine önde oturuyor. Hep önde oturuyor bir de. Ben de diyorum ki herhalde ekip de bilgi vermiyor. Çünkü bizde önde oturanlar belirli kariyerleri gelmiş. Haşa, haşa sizden daha üstün, daha yetenekli, daha akıllı insanlar değiller. Sizden önce başlamışlar. Belirli kualifikasyonları yerine getirmişler. O yüzden onlara bak fazla şey, bunları büyütmeyin gözünüzde. Size bir şey vermek, bunlar burada su içiyor o kadar yani. Hem kahve içiyorlar işte. Şimdi dedim ki amca kariyer ne? Ne kariyeri dedi. Dedim member, hani bizde kariyerler var. 10-12 dedi. Amca dedim direktör. Oğlum bildiğin bir şey söylesene diyor. Amca dedim Ruby misin? Yok dedi. Ya amcayı tanıyan var mı dedim. Kimseden ses yok. Amca sen nesin dedim. Bayimiz oldun mu? Yok dedi. Her seminerde önde oturuyor. Ne işin var senin burada? Ya ben de bunu sormanı bekliyordum dedi. Dedim sorayım, ne işin var burada? Ya dedi bundan dedi yaklaşık 5-6 ay önce mi neydi dedi. Ben dedi evde oturuyordum dedi. Hanım dedi kafamın etini yedi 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 yedi. Moralim nasıl bozuk nasıl bozuk dedi. Arkadaşım biri tam o arada aldı. Gel dedi Sürmeli'de seminer var dedi. Nereye gittiğimi bile bilmeden hanımdan kaçmak için geldim dedi. Moralim bozuktu. Önde oturuyordum dedi. Siz sahneye çıktınız dedi. Böyle güldüm dedi. Mutlu geçti günüm dedi. Sonra arkadaşa dedim ki dedi ben bu işe girmiyorum da bu adam ne zaman gelirse beni çağır dedi. O günden beri geliyorum dedi. Amca dedim ben soytarı mıyım ya? İki ürün al da dedim yolumuzu bulalım bize. Hani siz de bak gülüyorsunuz, iki tane ürün alın Allah rızası için. Ekonomi kötü, sıkışık durumdayız zaten. Tamam mı? O yüzden sizden rica ediyorum. Tabii konumuz bu değil. Ben ne anlatacağımı yazayım sonra şu 30 dakikayı bitireyim. Birinci anlatacağım konu kendimden bahsedecektim. Kısaca bahsettim ama dedim ya Urfalıyım, Adana'da yaşadım. Ben hayatta hiçbir şeyin tesadüf olduğuna inanan birisi değilim. Hayattaki her şey tevafuktan ibaret. Ben böyle inanıyorum. Başka inanışlarda olanlara da saygı duyuyorum. Çünkü bana saygı duyulmasını istiyorsam saygı duymam gerektiğini biliyorum. Ablam Ankara Tıbbı bitiriyor. Uzmanlığı İstanbul Cerrahpaşa'yı kazanıyor ve Adana'dan rahmetli babam dedi ki Anadolu'da hep genel kültürü bilirsiniz. Kız çocuğu bir yere giderken erkek çocuğu onunla beraber gider. Oğlum dedi ablan Ankara Tıbbı bitirdi, uzmanlığı Cerrahpaşa'yı kazandı. Onunla beraber İstanbul'a git, evini yurdunu ayarla. Ben bu niyetle İstanbul'a gitmiştim. Tevafuk ya. Sizi nasıl bir telefonla aradılarsa beni de aradılar ve bir de oradan satış seminerine gittim.
O gün ben Çukurova Üniversitesi İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünde okumaya çalışıyordum. Uzun yıllar denedim, olmadı. Ona içeriden diyorlar, yani örgün eğitim. Sonra dışarıdan okuyayım dedim. Açık öğretim, o da olmadı. Sonra parayı bulurum dedim, hani okurum. Allah nasip etti, buldum. Özel bir üniversitede zar zor bitirdim bir bölüm. Ama o gün şunu söyleyeyim. Orada oturuyorum ve daha İktisat Fakültesi'nin ilk senesindeyim. Hatta ilk aylarındayım. Sahneye biri çıkıyor Abdullah Bey diye örnek olarak. Buradakine yakın örneklerden, isimler bu değil. Çıkıyor diyor ki ben diyor fabrikatörüm ama olmadı network yapıyorum. <laughs> Biri çıkıyor diyor ki ben doktorum olmadı network. Olmadıdan kastı şu: bunların hepsi birbirinden kıymetli, değerli, saygı duyulası meslekler. Hani ticari anlamda ve zaman anlamında o dengeyi kuramadım burada diyor. Çünkü konu sadece para değil ki. İstediğiniz kadar çok paranız olsun diyor. O parayı harcayacak zamanınız yoksa kazandığınız paranın bir anlamı yok. İstediğiniz kadar da zamanınız olsun. O zamanda harcayacak paranız yoksa yine bir anlamı yok. Önemli olan bu dengeyi kurmak. Birisi oradan diyebilir. Bana parayı verin ben zamanı bulurum. Git esnaflara sor. Oradan sallaması çok güzel. Klasik ticaret yap da parayı bulunca harcayacak zamanı bulabiliyor musun? Zor. Çok zor. Buna maalesef sistemler izin vermiyor. Baktım biri öğretmenim bu işi yapıyorum. Biri mühendisim bu işi yapıyorum. Dedim ki ne oluyor ya? Ne oluyordan kastım şu. Ya bu sahnedekiler yalan söylüyor ya da benim anam babam bana yalan söylüyor. Çünkü birinden biri yalan söylüyor. Neden? Çünkü ben onların geldikleri sonuca daha gelmek için yola çıkmış bir öğrenciydim. Onların geldikleri yol için yola çıkmıştım ya. Ben mühendis olacaktım güya. Ben güya doktor olacaktım. Ben güya iş adamı olacaktım. Hani öyle yola çıkıyoruz ya öğrenciyken. Bunun için yola çıkmışım. Benden önce yola çıkıp varanlar yoldan geri dönmüşler, bunu anlatıyorlar. Dedim ki ya bunlar yalan söylüyor ya anam babam bana yalan söyledi. İkisi de yalan söylemiyor hocam. Her şeyin bir dönemi var. Bugünü anlamayan diyor geleceği inşa edemez. Bugünü anlamalısınız. Düne göre yaşamayı bırakın. Bizimkiler hala dünde kalmıştı. Niye mi? Çünkü buna kodlar diyorlar. Bu kodlar 1 ile 6 yaşında veriliyor. İkinci anlatacağım konu Spider-Man, ne alakaysa. Üçüncüsü Superman. Sonra Titanic. Sonra neydi? Soğan. Anlatacaklarımı not alayım da unutmayayım diye soğan. Sonra nasıl birleşecek ben de bilmedim. Sonra <laughs> ironi. Böyle bir şeydi. Tamam. Yani bunlar benim şeylerim, notlarım yani. Kapak konularım. Bitireceğim, rahat olun.
Son bir saate mi girdik?
Ha?
Son bir saate mi girdik?
Söylemeyin.
Kodlar. Annem babam o dönemde doğru söylüyordu. Çünkü hani eskiden bize oku adam ol dediler ya. Haşa, okumakla adamlığı kastetmiyorlardı. Kasıt şuydu: okuyacağız, mesleki bir kariyer elde edeceğiz ve bir mesleğimiz olacak. Yani finansal çıkış yolumuz böyleydi. Bakın bugün böyle değil. Neden? Çünkü her şey değişti. Her şey değişti. Eskiden Anadolu'daki bir köydeki insan veya şehirdeki insan bile başka şehirdeki bir doktoru tanırdı. Doğru mu? Derlerdi ki Samsun'daki birisi, Ankara'da Suha Kınalı diye bir doktor var. Ona git derlerdi. Şimdi böyle bir şey kalmadı 3 aşağı 5 yukarı. Niye? Örnek oluyorum, belki abartı mübalağa sanatı yapıyorum. Bir caddede 10 tane poliklinik, her poliklinikte 5 tane doktor, bir caddede 50 tane doktor var. Artık rantlar değişti. Eczacılık. Biz eczane bizim için doktor gibiydi. Bakın büyüklerimiz daha iyi bilir. Eczaneye biz resmen öksürüğüm var, doktora gitmezdik. Öksürüyorsak öksürük şurubu alırdık, kafaya dikerdik. Gözünüzde bir kızarıklık olduğunda, çocukken oynardık, gözümüze bir şey yaparlardı çocuk arkadaşlar. Giderdik, göz damlası alır damlatırdık. Doktora gitmezdik gözümüze ne damlatalım diye. Eczane bizim için bir doktor gibiydi. Bakın bir üstad o gün şey diyor. Eskiden diyor hastanelerin adı neydi biliyor musunuz? Şifahane. Şifa dağıtılan, şifanın bulunduğu hane, ortam, ev. Şimdi adı ne? Hasta hane. Çünkü şifa yok. Hastaların bulunduğu ev. Bilimsel tıbbı reddetmekten bahsetmiyorum. Ama şunu biliyoruz. Gıdanız ilacınız, ilacınız da gıdanız olsun diyor. Allah yokluklarını vermesin. Ablam doktor, bir cerrah, operatör doktor, bir göğüs cerrahı. Şunu demiyorum. Belinizde bir bel fıtığı varsa ganodermayı iç, diş macununu sür geçecek. Yok abi. Cerrahi müdahale gerektiriyorsa gideceksin doktora. Bunun lamicimi yok. Ama bir şeyin yerini de karıştırmayalım. Kendinizi doktor da zannetmeyin Akif Hocam anlatınca. Şöyle bir iş yapmıyoruz. Ganodermacı geldi hanım şekerimi getireyim diye kapı kapı gezmiyoruz. Bu böyle bir şey de değil. Burada bahsettiğimiz şey çok farklı bir şey aslında. Şu kodlar çok tehlikeliydi. Küçükken verildi, verildi, verildi. Şu anda eczaneler. Eczanenin camına baksanıza bir ticaret ne hale gelmiş. Neredeyse ekmek bile satacaklar. Karlılıklar o kadar düştü ki, rant o kadar değişik bir hale geldi ki. Çok ilginç bir halde. Eczanenin camında görüyorsunuz. Kozmetik ürünleri o bu falan. Viskolastik yastık diyor. Mantara çorap, ayakkabı. Birinde gördüm ya. Karakovan balı geldi diyor. Kaymağı al git eczaneye. Biraz bal versene. Ne bu? Ne hale geldi? Niye? Karlılıklar düştü, rant çok berbat bir hale geldi ve eczacılarımız bile artık maalesef bu ticaretten para kazanamıyorlar. Kodlar peki, buradaki kodlar neydi? Bakın 1 ile 6 yaşında bütün beyninize kodlar burada verildi. Birinci olumsuz kod şuydu.
Bu salonda mesela ev isteyenler var mı? Evim yok ev istiyorum diyenler var mı? Evim var daha iyisini istiyorum diyenler var mı? Arabam yok araba istiyorum diyenler var mı? Arabam var daha iyisini istiyorum diyenler var mı? Bakın aslında 3 aşağı 5 yukarı herkes istiyor. Peki çocuğuma iyi bir eğitim ve gelecek istiyorum diyenler var mı? Şimdi herkes istiyor bir şeyler. Ama bakın beyin yakan bilgi diyor ki bunları sana isteten Yaradan. Çünkü bu şüpheye bazen düşüyoruz. Bunları diyor sana isteten Yaradan. Niye kendine artık teslim olup güvenmiyorsun diyor ya. Sana bunları isteten bir güç var Yaradan. Bunları isteten Yaradan diyor. Sana bunlara sahip olma yeteneğini vermeyerek seninle dalga mı geçtiğini zannediyorsun? Sana bunlara sahip olma yeteneğini de vermiş. Ama biz habire reddediyoruz. Hayır ben yapamam, benden olmaz, o olmaz, bu olmaz. Ama en büyük hatalı kod şu buradaki. Suçlamak. Hep suçladık. Ben 22 sene Adana'da yaşadım. Adana'yı bilenler var mı? Şive aksan böyle değildir ha. Bu sonradan modernize olmuş hali. Böyle değil. Ben network marketingde tanıştım. Erkek kardeşime gittim dedim ki Ahmet, efendim abi dedi. Bak dedim böyle bir iş var, bir ürün var, satacağız, ticaret yapacağız, para kazanacağız. Kardeşim bana ne dedi biliyor musunuz? Kardeşiz bana şöyle hitap ediyor. Dayı oğlu, sen ne diyorsun dedi ya. Lan dedim iş var yapak diyorum. Lan diyor bu pazarlama işi diyor. Bunları diyor cingeneler yapıyor. Cingeneler yapıyormuş. Dedim bana göre değil dedi ya. Sen dedi ya. Ben yapmadım değil, o yapmadı, ben yaptım. Uzatmayayım, aradan bir süre geçti. Derken iyi bir süre geçti. Ben karar verdim, kararımdan vazgeçmedim. Çünkü karar diyorlar bir şeye başlamak değildir. Bugün bir karar verecekseniz başlamaya karar vermeyin. Sizin karardan anlayışınız şuysa bu işe karar verin. Çünkü bugün bu salonda ikna olmuş kimseyi istemiyoruz. Çünkü üstadlar diyor ki bu işi değil, dünyadaki başarmış bütün liderlere bakın, bütün başarılı insanlara bakın, ikna oldukları için değil, istedikleri için başarmışlardır. İkna başka bir şeydir. Bugün ikna olup da bu işe girmeyin. Ben 18 yıldır bu sektördeyim ya. Az önce dedim 2001 yılında dahil oldum bu sektöre. 18 yıl. Hangi ikna tekniği beni 18 yıl Android'e bağlayıp böyle götürebilir? Var mı öyle bir ikna tekniği? Yok, istedim. Sizin karardan anlayışınız şuysa bizimle olun. Karar diyor başladığın işi bitirmektir. Bir işe başlamak değildir. Başladığınız işi bitirecekseniz bugün karar verin. Ve ne oldu? Ben başladığım işi bitirme noktasına geldim. Parayı kazandım. Kardeşime dedim ki Ahmet dedim bak görüyor musun dedim ya sen bu işten iş olmaz demiştin. Bu iş cingenlerin işi demiştin. Dedi. Bak dedim seni evlendirdim sana ev aldım. İsmet'i evlendirdim ev aldım. Asiye'yi evlendirdim. Onun bütün hayatına dokundum. Çocuklarını hala ben okutuyorum dedim. Annemi evlendirmedim sadece ev aldım.
Böyle bir detay yok. O detay yanlış olmasın. Anneme sade ev aldım. Dedim hadi dedim gel şimdi yapalım. Ne dedi biliyor musunuz? Ya dedi. Abi diyor ya. Senden diyor bu kadar para varken biz niye çalışalım? Şimdi Ahmet'in ilk felsefesine katılmadım ama bu sonuncuya katılmadan yapamadım. Niye? Doğru yani. Hani şaka yapmıyorum. Benim de anamdan babamdan hayatımı garanti altına alacak veriler ve doneler teslim edilseydi ben niye 18 yıldır sokaklarda bana ver bana diye anlatayım? Niye? Şimdi siz bu salondasınız. Açsınız ki buradasınız. Tok olsanız burada ne işiniz var? Hani gerçi parayla imanın kimde olduğu bilinmez de. Ama yüksek oranda açsınız. Ama açlık deyince hep bu aklınıza geliyor. Tek açlık bu değil ki. Kiminiz belki pozitif insanlara açsınız. Çevrenizdeki herkes negatif çukurunda. Ve yetmedi size negatifliğe çekiyor. Kiminiz belki de yeni bir sosyal çevreye açsınız. Kiminiz ülkeyi gezmeye açsınız. Bırakın anlatıyorlar. Dünyayı gezmek istiyorum. Daha Nemrut'a gitmemiş. Manavgat Şelalesi'ni görmemiş. Balona binmemiş Kapadokya'da ya. Balona, elin Çinlisi her gün gelip biniyor. Balona binmeyenleri görebilir miyim? Dürüst olalım bugün biz bize. Binemezsin tabii. 100 euro abi. Şaka değil abi. 100 euro çarp 7 lira derdi. 700 TL. Elin Çinlisi her gün diyor. 100 euro. Balona binmemiş diyor ki dünyayı gezeceğim. Adımın ilk üç harfi. Hani benim adımı bilenler bilmeyene söylesin. Adım Nahsan, ilk üç harfi N-A-H yani Nah işte. Bu. Nah gezen diyor. Nerede gezeceğim? Gerçekçi olun ya. Suçladık ama ne yaptık? Coğrafi suçlar, aile suçları ve devlet suçları. Ne yaptık biliyor musun? Coğrafi, doğu, yani aile suçu diyelim. Kimimiz ailemiz, benim kardeşim suçladı. Anam babam diyor niye boş durmamış, 9 tane yapmış, 3 tane yapaydı diyor. Hep bunu suçladılar. 3 tane olaydık başarırdık diyor. Coğrafi suç. Niye baba abi diyor bu mahalledeyiz. Dedim ki niye başarmadın sen, niye yapmadın? Böyle dedi ha. Abi diyor ya bu mahalleden diyor Hürriyet Mahallesi diyor. Buradan diyor kim adam çıkmış biz çıkalım. Lan geri zekalı ben de orada yaşadım. Diyemiyorum ki. Dedim de gene onu deyince ne dedi biliyor musunuz? Ben diyor onu bir türlü anlamıyorum ya. Diyor aynı mahalleden diyor. Sen diyor nasıl çıktın? Harekete geçtin. Değişime direnmedin. Yaratılışın dinamiğinde var ya, yumurtayı düşünsenize, yaradan yumurtayı yaratmış. Diyor ki bu yumurtayı dıştan kırarsan bir hayatı sonlandırırsın. İçten kırılırsa bir hayat başlar. Sizler de kendinize demiyorum, büyüklerim var, haddim değil. Ama en azından çocuklarımıza şunu öğretelim. Dıştan kırmayın yumurtayı. Yani kıyafetleri değiştirip, telefonları alıp, altlarımıza güzel arabalar çekip, hep dıştan. İçte bir cacık yok. Yeni bir hayat başlatmak istiyorsak bunu içten kırmalıyız. Dıştan kırmak ne? Burayla burayı değiştirmeliyiz. Burayla burayı değiştirmeliyiz. Bura ne hale geldi biliyor musunuz? İnsanlar birbirinin mutluluğundan değil, mutsuzluğundan mutlu olmaya başladı.
Birbirinin mutluluklarını paylaşmıyorlar, gıybetini yapmıyorlar. Mutsuzluğunun gıybetini her gün, her gün yapıyorlar. En yakın arkadaşının mutsuzluğunu herkesle paylaşıyor. Çünkü niye? Kendi acı çekiyor ya. Onun da acı çekmesini istiyor. Uzaklaşın bunlardan. 1-6 yaşta suçladık, aileyi suçladık, coğrafyayı suçladık, devleti suçladık. Neyi? İşte bu siyasi otorite yüzünden bu hale geldik dediler. Ben İngiliz hükümeti yönetiyor, doğru. Abi sizi hangi hükümet yönetiyorsa, aha da beni de aynı hükümet yönetiyor. Herkes birini suçluyor. Suçsuzlar demiyorum. Aile suçları var bu ülkede. Coğrafi suçlar var bu ülkede. Siyasi ve otorite suçları var, yok demiyorum. Anlatmaya çalıştığım ne olur şu. Bunları suçlayarak hayatımızda bir şey değişti mi? Değişmedi. Suçlayarak değişeceğine inanıyor musunuz? İnanıyorsanız sağlam safsınız. Ya da çipiniz yanmış. Değişmeyecek. Değişmedi de değişmeyecek. Bu yetmedi. İnsanoğlu çok gaddar bir varlıkmış, biliyor musunuz? Nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Bu üçünü suçladım yetmedi. Gün geldi. Çok tehlikeli biliyor musunuz insan? Çok tehlikeli. Yaradan'ı da ortak etti kendi suçuna. O da ne? Alın yazısı, alın yazısı. Lan diyor Allah bu alnın arkasına bir beyin vermiş. Baksana azıcık onu çalıştır. Hep alın yazısı, hep öne bak. Hep öne bak. Arkada bir beyin var. Kısmet. Kısmetim de yokmuş. Hı. Kader, kader diyor, kader. Kaderimiz. Diyor ki biz insanların kaderlerini çabalarına bağlı kıldık. Çabalamadan oturduğumuz yerde kader kader deyip duruyoruz. Şu bilinçten ne olur kurtulalım ya. Sağ el kaşınıyor, hale bak bak. Dünya nereye gidiyor? Sol el kaşınıyor. Neydi sol el? Para geliyor. Sağ kaşınıyor, para gidiyor. Her kaşındığın yere bir şey mi bulacak? Ha? Bilimsel altyapısı var bunun ya. Bu kaşındı mı? Ya bunda kılcal damarlara fazla bir oksijen gitmiş. Ya da egzama olmak üzeresin. Tamamen kaşınıyorsan kesin uyuz oldun. Yani abi oram kaşındı bu, buram kaşındı bu. Yeter ya. Yeter abi. Dünya nereye gidiyor? Biz hala orayı burayı kaşıyoruz para gelsin diye. Düşünsenize. Ne olur yeter. Sebebi ne? Aha da sona doğru geliyoruz. Son yarım saat hocam. İçine girdim. Hakkınızı helal edin ne olur.
Son 30 dakika.
Derdim şu. Son yaklaşık bir yıldır diyeyim. Evladı olanlar var mı? Allah bağışlasın. Bizim de 3,5 yaşında bir oğlumuz var. Allah nasip etti, oldu. İlk olduğunda herhalde yapamadık dedik. Sonra nasıl olmuş falan. Çünkü bilmiyorsun abi, hep belirli öğretilerle büyümüşsün, tamam mı?
Son dönemde şunu gördüm. Benim kendi hayatıma dokunmam yetmiyor. Rabbim inşallah sahip olduğum hem duygusal güzelliklerin hem manevi hem de maddi güzelliklerin 100 katını 1000 katını sizlere versin. Bayağı aç var salonda belli. Amin derin geldi. Versin, daha fazlasını versin. Dünya ağlıyor. Biraz gülelim diye böyle anlatıyorum ne olur. Ne olur sadece ülkeyi de suçlamayın. Dünya çok kötü durum. Yani tüm dünyada sorun var şu anda. Sadece Türkiye'de sorun yok. Olayı sadece bu ülkeyle <laughs> bireyselleştirmeyin. Tüm dünyada şu anda ciddi sorunlar var. Güçler yerini değiştiriyor, dengeler değişiyor, değişiyor, bu değişiyor. Ama bizim kitlesel sorunları çözebilmemiz için önce bireyseli çözmemiz gerekiyor. Bireyseli çözmeden kitlesele zerre-i miskal kadar gücünüz yetmez. Önce bireyseli çözmeniz lazım. Kendi hayatına dokunmayan başkasının hayatına nasıl dokunacak ya? Önce kendi hayatımıza bir dokunalım. Önce kendi hayatımıza herkes yorum yapıyor. Bakın bu bir siyasi mesaj değildir. Ben açık söyleyeyim. Son 3 yıldır apolitik bir adamım. Herkesin bir siyasi görüşü var ama ben apolitik bir adamım. Neden mi? Siyaset diye bir şey kalmadı dünyada. Vermek istediğim siyasi mesaj değil. Vermek istediğim sadece şu. Harekete geçin. Bireysel anlamda bir şeyleri değiştirin. Neden? Büyüklerim daha iyi bilir 80'leri 90'ları. Ben o dönemlere yaşım yetmedi. Okuduğumuz kadarıyla biliyoruz. Hocalarımızın, üstadlarımızın anlattığını biliyoruz. Sağcısı sağ görüşü için, solcusu sol görüşü için canını vermiş. Görüşü ne olursa olsun davası için hayatını ortaya koymuş. 90'lar particilikti. Ben az çok yetiştim yaşım gereği. AK Parti değil, Anavatan vardı, DYP vardı, DSP vardı, MHP vardı. İşte önce Refah Yol vardı, bir sürü parti vardı, Liberali vardı, bir sürü parti vardı. En azından partiler particilik yapardı, partisi için çalışırdı. Bugünün dünyasına bakın. Dünya da böyleydi, Türkiye değil. Bugünün dünyasına bakın. Ne sağ kaldı ne sol kaldı. Ne de particilik kaldı. Dava adamları var, az. Ama yüksek çoğunluğu baz alırsak ne sağ kaldı ne sol ne de particilik. Para neredeyse herkes orada. Bu gerçeği hepiniz biliyorsunuz. Bu gerçeği bildiğiniz için de her gün masada oturup devlet kurup devlet yıkmanın bir anlamı yok. Biraz da gerçekçi olmak gerekiyor. Ekibimdeki doğrudan satıştaki arkadaşlara söyleyin. Siyaset yapmayı bırakın. Siyasileri ve devlet otoritelerini suçlamayı da artık bırakın. Niye mi bırakın diyorum? Sen ekibindeki 10 kişiyi network'te yönetemiyorsun. Devlet ne yapıyor diyorsun. Sen önce 10 kişiyi yönet, ondan sonra devleti yönetmeye konuşuruz seninle. Ailendeki ilişkiyi yönetemiyorsun, çocuğunu yönetemiyorsun. Devlet şunu yapamıyor diyorsun. Bir dakika. Önce öz eleştiriyi kendimizden başlayalım. Bu demek değildir biz yapamıyoruz diye başkasını eleştirme hakkımız yok demek değil, demiyorum. Ama önce bireysel bir şeyleri çözelim ya. Şu kodlara bir müdahale edelim. Bu kodlar mahvoldu. Spider-Man, Superman ve Titanic'le. Bak bu Spider-Man ne? Neden çocuk hikayeleri? Neden 1-6 yaş? Çocuk dedim. Niye mi? Ben son bir yıldır insanlara network marketing anlatmıyorum. Niye? Şunu gördüm. Ben kendi hayatıma dokundum. Allah nasip etti. Çocuğumkine şu anda iyi anlamda dokundum. Onun 7 ceddinin ceddine yetecek kadar birikim var Allah'ın izniyle şu anda. Ama şunu gördüm sonra. Benim oğluma iyi bir gelecek bırakmam maddi anlamda yetmiyormuş ki. Onunla aynı toprakta yaşayacak.
Son nesiliz biz. Sizin nesillerinizle benim oğlumun nesli hepsi beraber yaşayacak değil mi? Benim oğlum finansal özgür. Toplumun %99'u finansal özgür değil. O çocuk nasıl yaşayacak? Parası olsa ne yazar ki o da yaşayamayacak. Yaşayamayacak. Çünkü kaos meydana gelecek. Toplumu iki sınıfa ayırırsanız büyük bir kaosla karşılaşırsınız. Yani iki sınıfa ayırırsanız büyük bir kaosla. O yüzden dokunabildiğiniz kadar dokunun diyor. Spider-Man. Düşünsenize. Özel bazı kişisel gelişim eğitimlerinde anlatıyorum. Bayana soruyorum, diyorum ki senin Spider-Man'in var mıydı? Ne alaka diyor. Senin Superman'in var mıydı? Yoktu diyor. Ha, sorun oradan geliyor diyorum. Ne alaka? Bir kız çocuğunun küçükken bir kahramanı olmalı diyorlar. Hep kötü mesajlar yok ha bu filmlerde. Var, kötüyü de anlatacağım, iyi mesaj da var. Ama siz mesajları görün, iyiyi uygulayın, kötüyü çıkarın hayatınızdan. İyisi şuydu. Bir kız çocuğu erkeği tanımlıyor daha küçükken. Spider-Man'i görüyor. Sağlıklı, dinç, yakışıklı, kendine bakan bir erkek görüyor. Bak başka özellikler de var. Kadına şiddeti uygulamayan, şiddet uygulayanları yakalayıp hapse atan, çocukları koruyan, hırsızları yakalayan, kadına iyi davranan, çocuğa iyi davranan, kötü alışkanlıkları olmayan, yeri geldiğinde kendi sevgilisini, kendi hayatı tehlikeli bir hayat diye aşkından vazgeçip aşkından vazgeçiyor. Diyor ki onu tehlikeye atmayın diyor Spider-Man veya Superman. O acıyı, aşk acısını kendi içine atıyor, kızı bırakıyor. Niye? Kız tehlikeye girmesin diye. Bak erkek profiline bak. Şimdi böyle bir erkek profilini tanımlarsa küçükken, kız yarın evleneceği zaman erkekte birçok özellik arıyor. Bu özellikler var mı diyor, seçici oluyor. Ama bir kahramanı olmazsa ne oluyor biliyor musunuz? Allah kimsenin başına vermesin. Evdeki erkek karakteri büyüdüğü baba alkolikse evleneceği zaman diyor ki alkolik olmasın yeter diyor, bir adam buluyor. Adam alkolik değil ama bu sefer hovarda, kendini aldatan bir adam çıkıyor. Evdeki baba dayak ve şiddet yanlısı birisi ise yeter ki şiddet yanlısı olmasın diyor, bir adamla evleniyor. Adam alkolik ya da tembel çıkıyor. Evde oturup karısını çalıştırıp parasını yiyen bir adam oluyor. Ne eksikse evde gördüğü o olmasın yeter diyor ve biriyle evlenmeye kalkıyor. Peki tek iyi mesajlar bunlar da kötü mesajlar yok mu? İçte kötü mesajlarla dolu. O da ne? Spider-Man. Ağ çıkıyor elinden ya. Dünyanın en güçlü ipek ağı çıkıyor, düşünsene. Dağı yerinden oynatabiliyor. Köprüler koparken birleştiriyor. Jet düşerken yakalıyor, insanları kurtarıyor. Bak bak, ağ vermiş Allah. Buradaki mesaj ne biliyor musun? Yaradan sana diyor özel yetenekler verebilir. Tabii bizlere bu yetenekler vardır demiyorum. Sizde de başka bir yetenek var ya. İnsanlara hitap edebilme yeteneği. Sizde de başka bir yetenek var. Zeka, buluş, sahaya çıkıp network'te başarılı olma veya bir mucit bir şey bulabilme. Yaradan diyor size yetenekler verebilir. Verilen mesaj şu. Size bahşedilen yetenekleri kendiniz için değil, otoriteler için kullanın diye veriliyor mesajlar. 1 ile 6 yaşında çizgi filmlerde. Niye? Sen Spider-Man'sin. Köprüleri birleştiren ağ da bulsan git okulda, üniversitede oku.
Niye? Gerisinin icabına biz bakarız. Spiderman iki tane çuval bul. Elindeki ağaç çuvala sık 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 ipek işine gitsene. Yok. O ipekten kumaş yapsana. Yok. Şu anda çıkmadı mı nanoteknolojik kumaşlar? Espri gibi geliyor ama altındaki mesajı ne olur anlayın. Süpermen. Dağları yerinden söküyor. Bankaları böyle açıyor. Kasayı eliyle koparıyor. Banka, Merkez Bankası'nı. Ben demiyorum bu yeteneğin var bankayı soy demiyorum. Al helalinden şunu yap. Gökyüzünden kripto taşı düşüyor bir gün bir bölümde Spider-Man, Superman'e. Kripto taşı. Kocaman yeşil. Alıyor devlete götürüyor.